Maçın ardından İzeltaş'ın kalecisiyle beraberiz. Baya büyük bir farkla kazandınız bugün. Maçla ilgili neler söylersin?
Bugün güzel maç oldu. Rakibi tebrik ederim. Saygı içerisinde mücadele oldu. Bu atmosferi, burayı çok özlemiştik. Bayağı bir ara olmuştu. Ama uzun bir süreden sonra toplanmaya çalıştık. Daha eksiklerimiz var. Bunları bir an önce kapatmaya çalıştık. Skor bizim için önemli değil. Önemli olan iyi futbol. Buradan zevk alarak mücadele etmekti. Bunu da böyle yapmış olduk. Buradan bizde emeği geçen, özellikle başta yönetim kurulu başkanımız Ender Yorgancılar, Murat Yorgancılar ve bize destek veren herkese teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Burada güzel bir şekilde ağırladınız bizi. Söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzde maçlarda inşallah böyle mücadeleyle bırakmadan devam edersek inşallah finale kadar yürüyeceğiz.
Size teşekkür ederiz. Tebrik ederiz tekrardan. Az sonra dördüncü maçta tekrar birlikte olacağız.